Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda şu ana kadar yaptığımız bütün videolardaki örnekleri inceleyeceğiz. Neler yapmışız onlara göz atacağız. Hatırlarsanız ilk videomuzda XAMPP kurulumunu nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmiştik. Onunla ilgili fotoğraf koymaya gerek duymadım. İkinci videomuzda değişken tanımlamayı öğrenmiştik. Şu şekilde bir örnek yapmıştık. Ekranda benim adım, soyadım Figen Gündoğdu yazsın demiştik. Değişken tanımlamayı nasıl yapmamız gerektiğini öğrenmiştik. Metinsel ifade olduğu için tırnak içinde yazmıştık bunları. Bu değişkenleri nasıl birleştireceğimizi öğrenmiştik nokta operatörüyle. Nasıl boşluk bırakmamız gerektiğini yine aynı şekilde öğrenmiştik. Alt satıra B R ile geçmiştik hatırlarsanız. E, bu videoda bunları yapmıştık. Bir sonraki videomuzda e, matematiksel operatörlerle dört işlem yapmayı öğrenmiştik arkadaşlar. Yine iki tane değişken tanımlamıştık bu örnekte. E, bu değişkenlerle toplama, çıkarma, işte bölme, çarpma gibi işlemleri yapmıştık. Burada da kodları var. Hatırlarsanız yine echo ile ekranda göstermesini istemiştik. Sayı bir ve sayı ikiye atamıştık bu değişkenlerimizi. Arada matematiksel operatörlerimizi yazmıştık. Bu şekildeydi. Ee, Bir sonraki dersimizde dizileri öğrenmiştik arkadaşlar. Bir diziyi nasıl atamamız gerektiğini, array komutunun ne olduğundan bahsetmiştik. Yine metinsel veya sayısal bir e, değeri diziye nasıl aktarmamız gerektiğini öğrenmiştik. Ekranda göstermesi için e, bir örnek yapmıştık. İşte bu dizide bulunan eleman sayısı beş demiş mesela. E, dizideki eleman sayısını count fonksiyonuyla göstermemiz gerektiğini, yani gösterebileceğimizi öğrenmiştik. Diğer videomuzda arkadaşlar e, ne yapmıştık? If else yapısını öğrenmiştik arkadaşlar. Switch case yapılarını bir de. E, bir tane şu şekilde arkadaşlar not girişi sayfası oluşturmuştuk. Buraya bir not giriyorduk ve bize o nota göre e, harf notunu veriyordu. Mesela seksen altı girmişiz, B A demiş. Bunu nasıl yapmıştık arkadaşlar? If ve else if e, komutlarını kullanarak not diye bir değişken tanımlamışız arkadaşlar. Bunu e, sayfadan almışız. Daha sonra bu notları orta, e, bu notları işte on dokuz, yirmi dokuz bu sayılara göre kıyaslamışız ve ona göre harf notunu atamışız arkadaşlar.
E, switch case yapısını görmüşüz. Mesela ne demişiz? Şu şekilde sayı giriniz diye bir form oluşturmuşuz. Kullanıcıya sayıyı girdikten sonra mesela sıfır girmiş. sıfır demesini istemişiz. Şuradan bakalım. İşte case sıfırsa, yani durum, ilk durumumuz sıfırsa sonuç diye bir değişken oluşturmuşuz. Sonuç sıfır olsun demişiz. Ee, bu durumdan çıkmayı, yani switch case yapısından çıkmayı da break'le öğrenmiştik arkadaşlar. Ee, break'le olacağını öğrenmiştik. Default değerinin ne olduğunu öğrenmiştik. Eğer hiçbir durum sağlanmazsa, hiçbir koşul sağlanmazsa else gibi düşünebiliriz demiştik. Default değerini girmiştik bu şekilde. En son sonucu ekranda göstermiştik. Bu değer kayıtlı değil. Default değeri mesela bu da. Ee, bir sonraki dersimizde arkadaşlar döngüleri işlemiştik. Ee, for döngüsü, while döngüsü, do while, for each, bunları göre-, e, öğrenmiştik arkadaşlar. Ee, mesela do while döngüsünde ne yapmışız? Ee, sıralamayı birden ona kadar sıralamayı öğrenmiştik arkadaşlar. Normal e, while döngüsünden farkını öğrenmiştik. For döngüsünde dokuz Eylül Üniversitesi'ni başlıklar halinde yazmıştık şu şekilde. En sonunda kendi halinde yazmıştık böyle. Ee, sonra dizi, e, bu dizi, nasıl söyleyeyim? Bir dizi oluşturmuş, oluşturmuştuk arkadaşlar. İşte dokuz Eylül Üniversitesi, Böte, Figen Gündoğdu, bunları for each döngüsüyle ekranda yazmayı öğrenmiştik. Şu şekilde. Ee, burada da while döngüsünü yine while'da da birden ona kadar e, sıralamayı görmüştük arkadaşlar. Nasıl yazmamız gerektiğini. İ değişkeni, i diye bir değişken tanımlamıştık. Döngünün içinde kullanmıştık bu şekilde. Yedinci videomuzda arkadaşlar veri tabanı e, oluşturmayı, yani nasıl oluşturmamız gerektiğini öğrenmiştik. Bir veri tabanı oluşturmuştuk. E, veri tabanı oluşturmak için hangi alanda çalışmamız gerektiğini, yani P H P MyAdmin sayfasını öğrenmiştik. Buradaki e, işte S Q L e, işlemler, kullanıcı işlemleri, işte içe aktarma, dışa aktarma, bunların hepsini görmüştük arkadaşlar. Dil seçmeyi, veri tabanı oluşturmayı aynı şekilde. E, kullanıcı girişi diye bir veri tabanı oluşturmuştuk arkadaşlar. Sonra buna tablolar eklemiştik. Kullanıcı tablosu eklemiştik. Bir sonraki örnekte yapacağımız şeyleri e, önceden burada hazırlamıştık veri tabanı kısmını. I D, ad, şifre girmiştik bu şekilde. E, sekizinci videomuzda da arkadaşlar artık kullanıcı girişi sayfası oluşturacağımızı söylemiştik. Bunun için kullanıcı tablosu oluşturmuştuk, e, veri tabanımızda. E, şu şekilde kullanıcıları girmiştik, şifrelerini girmiştik. E, daha sonra Vize, vize ve final notuna göre ortalamayı hesaplayan bir örnek yapmıştık. Ona göre, yani ortalamasına göre durumu gösterecekti bize. Yani şu şekilde bir form oluşturmuştuk hatırlarsanız. Kullanıcı adını ve şifreyi e, kullanıcıdan alıyorduk. Yani dışarıdan alıyorduk veri tabanına girebilmek için, kontrol sağlayabilmek için. Mesela biz veri tabanına Figen diye bir e, kullanıcı tanımlamıştık. Şifresini yazmıştık bir iki üç diye. Eğer doğruysa şifre eşleşiyorsa veri tabanındaki verilerle şu şekilde bir e, kullanıcı girişi sayfası oluşturmuştuk. Yani bunu da not girişi diye bir sayfada yapmıştık hatırlarsanız. Mesela buraya öğrencinin ismini, vizesini, finalini giriyorduk. Ona göre veri tabanına kaydediyordu ve bize bu şekilde bir çıktı veriyordu. İşte notunu gösteriyordu, harf notunu gösteriyordu. Veri tabanına kaydedip kaydedilmediğini söylüyordu bize. Eğer kullanıcı adı ve şifre hatalıysa yine uyarı vermesi için E, işte giriş bilgilerini kontrol ediniz diye bir uyarı vermiştik. Sonra kayıt olmak için, kayıt olabilmesi için bir buton eklemiştik. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra kayıt ekleme sayfasına gönderecekti bizi. E, kayıt ekleme sayfasında yine kullanıcı adı ve şifre girilerek bunları veri tabanına kaydetmiştik arkadaşlar. E, eğer boş girerse, mesela bir kutuyu girdi ama diğerlerini girmedi, metin kutusunu, tüm alanları doldurunuz diye uyarı vermiştik. Mesela girdikten sonra e, bütün alanları doldurduktan sonra kayıt başarılı diyordu ve giriş sayfasına git diye bir buton koymuştuk arkadaşlar. Yine aynı şekilde girdikten sonra yeni kullanıcı e, ismini ve şifresini bu şekilde kullanıcı sayfasına, e, kullanıcı girişi sayfasına gönderiyorduk. Yeni öğrenci notu, vizesi, finale girebilmesi için. E, kodlarımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Değişkenler oluşturmuştuk. Veri tabanı bağlantılarını yazmıştık. E, S Q L kodumuzu yazıp diziye aktarmıştık. Bu şekilde not girişi için. Bunu zaten if else dersinde görmüştük. Burada da direkt kullanmıştık aynı şekilde. Hani harf notu yazacaktı ya, onu burada yapmıştık fonksiyonla. Ee, bu videomuzda arkadaşlar listelemeyi öğrenmiştik. Yani veri tabanına kaydolan kullanıcıları e, listelemiştik burada arkadaşlar. Listele diye bir buton oluşturmuştuk. E, kodlarımız bu şekildeydi hatırlarsanız. Tablo oluşturmuştuk. Şu şekilde. Mesela en başta Kubilay vardı. Onun ismini değiştirmiştik. Ee, bakalım. Şu şekilde bir tablo oluşturmuştuk. Hani demiştik ya güncelleyeceğiniz I D'yi girin, ismi girin, vizeyi girin. Mesela atıyorum Öznur'u değiştirmek istediğimiz zaman I D'sini giriyorduk Öznur'un veri tabanında kaydolan I D'sini dört diyorduk. Pardon. E, ismini giriyorduk. Mesela yeni isim atıyorum Figen demiştik. Vizesini, finalini girmiştik. Ona göre e, yine ortalamayı hesaplayıp ortalamayı hesaplayıp ortalamaya göre, göre durumu yazmıştı. Yani güncellemişti. Update sorgusunu kullanmıştık bunun için arkadaşlar.
E, bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.